Nevşehir Madeni İşler Odası Olağan Kongresi Kapadokya Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlendi. Düzenlenen kongreye mevcut başkan Mehmet Pınarbaşı tek aday olarak katıldı.
Hususunda da başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Nevşehir'e güzel bir hizmet binası kazandırdığımızın inancındayım.
Kongrede divan oluşturulmasının ardından Madeni İşler Odası'nın faaliyet raporu okundu. Oda Başkanı Mehmet Pınarbaşı'nın konuşmasıyla devam eden kongrede Pınarbaşı yaptığı konuşmada 24 saat telefonum açık ve her zaman emrinizdeyim ifadelerinde bulundu.
Kışta, kıyamette, soğukta, sıcakta insanlara hizmet eden bir insansınız. Ben de sizlere gücüm yettiği kadar hizmet ediyorum. Şunu hepinizin bilmesini özellikle istirham ediyorum. Benim bu odanızdan 5 kuruş maaşım yok. Bunu hepiniz adınız gibi emin olun, benim böyle bir maaşım yok. Bir çay siz geldiğinizde içiyorsunuz, bir çay da ben içiyorum. Onun haricinde benim bu odanızdan herhangi bir gelirim, şunun, bunun menfaatim yok. Ama hizmet etmekten gurur duyuyorum. Gezdirmekten gurur duyuyorum. Bir hedefim var. Eğer onu da yaparsam ölmeden o da benim bir ismim olur diye düşünüyorum. Bu sanayi hususunda da gücümün yettiği kadar, kafamın öldüğü kadar, yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Mücadelemi yapıyorum. Süreciniz devam ediyor. Sürecimiz devam ediyor. Burada Sayın Divan kooperatif lafı yaptı. İlerideki doğacak hususlarda TOKİ'yle de olacak işimiz olabilir. Kooperatifle de olması gerektiği için böyle bir madde koyduk. Belki kooperatif kurarız, belki TOKİ'ye veririz. Bunları bilmediğimiz için o maddeyi koyduk. İnanın çok uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Sanayimizin ekmeğini yemiş, tozunu yutmuş, sanayinin tozuyla büyümüş bir belediye başkanımız var. Bundan da umutluyum. Sonuçta babası sanayimizin bir esnafıydı. Bundan da umutluyum. İnşallah bu sorunumuzu çözeceğim. Onun haricinde de başka ne derseniz 24 saat telefonum açık, emrinizdeyim. Ben hepinizi çok seviyorum. Bana göstermiş olduğunuz teveccühden dolayı hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. 2022 yılı esnafımıza, sanatkarımıza, ülkemize, şehrimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Kimliğiyle beraber kimliklere bir nolu taraf.
Size zahmet biraz sosyal mesafeye dikkat ederseniz sıra beklemeyin.
Hadi bakalım.